Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni oyunumuzun adı Rimworld. Hemen karakterlerimizi seçip oyunumuza başlayalım. Buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Gerçekten zor ve stratejiye dayalı bir oyun. Birçok defa patladık. İnşallah bu sefer patlamayız. Üç kolonistimiz uyku kapsüllerinden siren ve dağılan metal sesleriyle uyandılar. Gemi parçalanmadan önce zar zor kaçış kapsüllerine ulaştılar. Bir süre sonra bilinmeyen Rimworld'e iniş yaparak maceramız başlıyor. Hemen çevremize şöyle bir göz atalım. İlk yapmamız gereken bir depo ve erzaklarımızı hızlı bir şekilde taşımak. Buradan iş önceliklerimizi ayarlayabiliyoruz. Şuradaki dağın içine doğru evlerimizi yaparız. Karakterlerimizin özelliklerine göre yeteneklerini hemen ayarlayalım. Buradan yavaş yavaş kazarak ilk evimizin temellerini atmaya başlayalım. Ama önce biraz odun toplayarak depomuzun etrafını ve üstünü kapatalım. Dört tarafına da kapıyı yerleştirelim ki kolonistlerimiz kolayca ulaşabilsin.
Biraz daha odun toplayalım. Kolonistlerimizin yataklarını da hemen atalım ki gece olmadan yapsınlar. İşaretlediğimiz ağaçları kesmek için bir bahçıvan atayalım. Şimdilik avcıya gerek yok. İşaretleri kaldıralım. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kolonistlerimize kendi isminizi vermek isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. İlk tarlamızı oluşturarak pirinç ekmeye başlayalım. Biraz hızlanalım ve araştırma masamızı kuralım.
Masamız kurulduğuna göre demirciliği araştırmaya başlayabiliriz artık. Tarlamız da bitmek üzere. Buraya da eklediğimiz modlardan toprakta insan yetiştirme var. Onları ekelim bakalım. Ne tür insanlar çıkacak bize. Tarlamızı yaptık ve pirinç ekimine başlıyoruz. Şuradan bir planlama yaparak kazma işlemlerine devam edelim. Şuraya bir tane taş yontma masası atalım. Hemen yanına bir depo yaparak taş bloklarının hızlı bir şekilde dönüşümünü sağlayabiliriz.
Yeni yuvamız için ilk temel taşlarını atmaya başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Adamlar Toki gibi çalışıyor maşallah. Bu yoklukta bir de misafir geldi. Hadi bakalım. Hemen ticaret yapalım. Yanıcı havan mermisi varmış. İleride lazım eder. Şimdilik burada bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Sizin de aklınıza gelen yeni fikirler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın.